Kurt ile Yedi Keçi Yavrusu. Yaşlı bir keçinin yedi yavrusu vardı. Bu keçi yavrularını bir anne çocuklarını nasıl severse öyle seviyordu. Bir gün yem toplamak üzere ormana gitmek istedi. Yavrularına seslenerek, "Çocuklar, ben ormana gidiyorum. Kurda dikkat edin. Eğer buraya gelirse hepinizi yer yutar. Kendisi sık sık kıyafet değiştirir ama onu kalın sesinden ve kapkara ayaklarından tanıyacaksınız," dedi. Yavrular, "Anneciğim, biz dikkat ederiz, sen merak etme, ormana git," dedi. Aradan çok geçmedi. Birisi sokak kapısını çalarak, "Kapıyı açın çocuklar, anneniz geldi, hepinize bir şeyler getirdi," diye seslendi. Ama yavrular bu kaim sesi işitince gelenin kurt olduğunu anladı. "Açmıyoruz," diye bağırdılar. "Sen bizim annemiz değilsin. Onun sesi daha tatlı ve incedir. Seninki çok kalın. Sen kurtsun." Kurt bir dükkana giderek tebeşir satın aldı. Bununla sesini inceltti. Sonra kapıya dayanarak, "Kapıyı açın çocuklar, anneniz geldi. Hepinize bir şeyler getirdi," diye seslendi. Ancak kurt kapkara ayaklarını kapıya dayamıştı. Bunu gören yavrular, "Açmıyoruz, bizim annemizin böyle kapkara ayakları yok, sen kurtsun," dedi. Bu kez kurt bir fırıncıya gitti. "Ayağımı taşa çarptım, şuna biraz hamur sürer misin?" diye sordu. Fırıncı hamuru sürdükten sonra kurt hemen değirmenciye koştu ve "Ayaklarıma beyaz un serpsene," dedi. Değirmenci, kurt herhalde birini kandıracak diye düşündü ve razı gelmedi. Ama kurt, "Eğer bunu yapmazsan seni yerim," diye tehdit etti. Değirmenci çok korktu ve onun ayaklarını unla beyazlaştırdı. Ya, insanlar böyledir işte. Kötü niyetli kurt kapıyı üçüncü kez çalarak, "Kapıyı açın, anneniz geldi. Ormandan hepiniz için bir şeyler getirdi," diye seslendi. Yavrular, "Önce ayaklarını göster ki annemiz olup olmadığını bilelim," dedi. Kurt ayaklarını pencereye dayadı. Onların beyaz olduğunu gören yavrular söylenene inanarak kapıyı açtı. Ama kim içeri girdi? Kurt tabii. Oğlaklardan biri masanın altına, ikincisi yatağa, üçüncüsü sobanın arkasına, dördüncüsü mutfağa, beşincisi gardıroba, altıncısı leğenin altına, yedincisi duvar saatinin kasasına saklanmayı denedi. Ama kurt hepsini buldu ve işi uzatmadı. Hepsini birer birer yuttu. Sadece saatin kasasına saklanan en küçük yavruyu bulamadı. Karnını doyurduktan sonra defolup gitti. Bir ağaç altındaki yeşil çimenlere uzanarak uykuya daldı. Aradan çok geçmeden ana keçi ormandan eve döndü. Aa, bir de ne görsün? Sokak kapısı ardına kadar açık. Masalar, sandalyeler ve sıralar devrilmiş, tabaklar paramparça olmuş, battaniye ve yorganlar bir tarafa savrulmuş. Garip ana her yerde yavrularını aradıysa da bulamadı. Her birine adlarıyla seslendiyse de yanıt alamadı. Derken en genç oğlan titrek sesi duyuldu. "Anneciğim, ben saat kutusuna sıkışıp kaldım." Annesi onu oradan çıkardı. Oğlak ona kurtun geldiğini ve kardeşini birer birer yuttuğunu anlattı. Zavallı keçinin yavrularının ardından nasıl aldığını düşünebiliyor musunuz?
Bu üzüntüyle kendini dışarı attı. Yavrusu da peşinden geldi. Bahçeye çıkınca çimenler üstünde yatan ve her horlayışında yaprakları titreten kurtu gördü. Onu her yana inceledikten sonra şişmiş karnında bir şeylerin oynaştığına dikkat etti. Aman tanrım diye aklından geçirdi. Onun yuttuğu yavrularım hala yaşıyor olmasın? Hemen eve koşarak iğne, iplik ve makas getirdi. Kurtun şişmiş karnını makasla kesti. Keser kesmez yavrulardan birinin başı gözüktü. Kesmeye devam etti. Derken altı yavrunun altısı da kurtun karnından dışarı çıkıverdi. Hepsi yaşıyordu ve hiçbirine bir şey olmamıştı. Çünkü canavar aç gözlülüğünden onları çiğnemeden yutmuştu. Yavrular sanki düğün varmış gibi analarıyla birlikte hoplayıp zıplamaya başladı. Ama anaları, "Şimdi hemen bir sürü çakıl taşı toplayın. Bu acımasız canavar uyurken karnını taşla dolduralım," dedi. Yedi yavrunun hemen topladığı taşları hep birlikte kurtun karnına tıka basa doldurdular. Sonra anaları onun karnını hemen dikiverdi. Canavar hiçbir şey fark etmedi. Yerinden bile kıpırdamadı. Kurt uyanır uyanmaz ayağa kalktı. Karnındaki taşlar onu çok susatmıştı. Kuyuya gidip su içmek istedi. Ama yürümeye başlar başlamaz karnından çakıl çukul acayip sesler geldi. O zaman, "Ne sallanıyor karnımda böyle? Yedi oğlak değil mi bu? Söyle. Karnımı kesen analarıymış. Meğer bunlar çakıl taşıymış," diye söylenerek kuyunun başına geldi ve su içmek için aşağıya doğru eğildi. Ancak karnındaki taşlar ağır geldiği için kuyuya düşüverdi ve boğuldu. Bunu gören yavrular, "Kurt öldü, kurt öldü" diye bağırışarak anneleriyle birlikte kuyunun etrafında dans etmeye başladılar.